Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Arslanlar Otomotiv'den Yüksel Usta ben. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda BMW 316i benzinli aracımızın sorunlarıyla ilgili bir video hazırlayacağız. Müşteri şikayetimiz aracın arıza lambasının motor arıza işaretinin yandığını söyledi. Şimdi bu arıza neden yanıyormuş hep birlikte ona bakacağız arkadaşlar. Bu arada motor arıza işaretimizi de hemen şu şekilde gösterelim. Kontağımızı açıyoruz. Ve görmüş olduğunuz şu işaret motor arıza işareti. Bunun neden yandığını araştıracağız arkadaşlar. Daha doğrusu biz de hiç cihaza da bağlamadık aracı. Şimdi cihaza bağlayacağız ve cihazın vermiş olduğu hataları hep birlikte değerlendireceğiz arkadaşlar. Bu arada bir diğer konu, aracı cihaza, bilgisayara bağlamadan önce şunu da belirtelim. Aracın motor suyunda yağ var arkadaşlar. Bu yağı müşterimize ilettik. Müşterimiz bunun farkında olduğunu, bilincinde olduğunu, yaklaşık 5 yıldan beri bu şekilde aracı kullandığını söyledi. Bizden su deposunun temizliğinin yapılmasını talep etti. Motor suyunda yağ olmasının birçok nedeni var arkadaşlar. Yağ soğutucu 1, silindir contası 2. Yine aynı şekilde silindir kapağında çatlak varsa bundan kaynaklanabilir. Yine devir daim, termostat, motor yağ ve su hattının birleşim yerlerinden karıştırıyor olabilir. Bunu da belirtelim. Yedek su depomuzu söktük. Bunun içine benzin döktük ve içindeki yağları temizleyeceğiz. Tabi bizim asıl konumuz motor arıza işaretinin yanması. Şimdi aracı cihaza bağlayalım ve arıza kodlarını hep birlikte görelim arkadaşlar. Evet, sözü fazla uzatmadan tekrar bir konuyu daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Kontağımızı takıyoruz ve kontağımızı açıyoruz arkadaşlar. Videonun başında söylemeyi unutmuşum. Evet, kontağımızı açtık. Motor arıza işaretinin haricinde şu görmüş olduğunuz ünlem işareti, dikkat işareti de yanmakta. Bunu da belirtelim. Bunun neden olduğuna da bakacağız. Bu arada bu işaretin el freninden olduğunu söyleyebilirsiniz. Ancak el frenimizi şu an bakın salıyorum. El frenimizi saldım. Ve ikaz işaretimiz hala yanmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu konuya da bir açıklık getireceğiz. Şimdi aracımızı cihaza bağlayabiliriz. Evet, OBD test cihazımızı aldık arkadaşlar. Hemen sol kısımda bulunan OBD soketinin bulunduğu bölgeye kapağını açıyoruz ve ardından OBD test cihazımızın soketini takıyoruz arkadaşlar.
Kontağımızı açıyoruz. Evet, gerekli bağlantıları yaptıktan sonra aracımızı bilgisayara bağladık ve şu an sistem tanımlaması yapıyoruz. Sistem tanımlaması nedir? Sistem tanımlaması cihazın araç beynindeki bütün sistemleri, yani frenler, airbag, motor aksamı, şanzıman, bütün elektronik sistemlerin kontrolünün sağlanmasıdır arkadaşlar. Cihazımız da şu an bu işlemi gerçekleştiriyor. Hali hazırda mevcut arızalarımız var. Hemen şu şekilde üst bölüme gelecek olursak motor bölümünden 3 adet hata kodumuz var. Şu şekilde yakınlaştıralım. Evet, konumuz motor arıza işaretiydi. Tekrar şu şekilde yukarıya çıkacak olursak motor bölümümüzden 3 adet arıza kodu mevcut. Frenlerden 5 adet hata kodumuz mevcut. Gövde bilgisayarından yine 5 adet hata kodumuz mevcut. Şu an diagnoz tarama işlemi devam ediyor. Birazdan hata kodlarını değerlendireceğiz arkadaşlar. Evet, bilgisayarımız arıza tespitini gerçekleştirirken biz de bu arada su depomuzu taktık arkadaşlar. Bu arada su seviye kontrolü ile ilgili de bilgiler vermek istiyorum. Bakın burada görüldüğü üzere suyunu bir doldurabilir miyiz arkadaşlar? Su seviye çubuğumuz var bir adet. Motor suyunu doldurdukça bu çubuk yukarıya doğru çıkacak ve maksimum konumuna geldiğinde su doldurmayı bırakacağız arkadaşlar. Yeterli. Bir kontrol edelim. Biraz daha doldur suyunu. Tamam. Evet. Bu çubuk tam bu konumda olması gerekiyor arkadaşlar. Bu arada su koyduk. Normalde antifriz koyulması gerekiyor. Ancak buraya yağ burayı kirlettiği için şu an için su koyduk. Sonrasında artık müşterimizin talebi doğrultusunda antifriz dolumunu gerçekleştireceğiz. Şimdi arıza kodlarımıza bakalım arkadaşlar. Evet, cihazımız arıza kodlarını buldu arkadaşlar. Hemen bakıyoruz motor arızalarına. Kütle hava akışı sensörü sinyal kayıp diye bir hatamız var. Ve daha sonrasında diğer iki hatamız bilinmiyor diye gösteriyor. İlk hatamızı değerlendirecek olursak kütle hava akış sensörü dediğimiz parça, hemen bundan bahsedelim.
Kütle hava akış sensörümüz hemen motorumuzun sol kısmında hava filtre kazanımızın içinde mevcut. Şimdi bu hava filtre kazanını sökeceğiz ve hava kütle sensörünün kontrolünü yapacağız. Muhtemelen kurum ve kir bağlamış olabilir. Bunu kontrol edeceğiz. Hemen sonrasında arkadaşlar, ekranda videonun başında göstermiş olduğum ünlem işareti, daire içerisindeki dikkat işareti de fren balatası aşınması, uygunluk, arka aks aralıklı demiş. Bu da muhtemelen arka fren balatalarının bitik olduğunu gösteriyor. Bunu da tekrardan ele alacağız. Ve bir diğer arıza kodlarımız akü voltajı alt sınırın altında demiş. DSC sensörü dönüş açısı uygunluk. Switch merkezi direksiyon kolonu çok fonksiyonlu. Akü voltajı alt sınırın altında. Yani anlaşılan akü voltajımızın düşük olmasından kaynaklı hata kodlarımız mevcut. Bu arada akünüzün bitik olması da araçta çok çeşitli arızalara sebebiyet verecektir arkadaşlar. Yani en basitinden aracınızın aküsü bittiğinde olası airbag hataları, ABS hataları, direksiyon kolonu modülü hataları, motor arıza işareti hataları ve birçok hata kodlarıyla karşılaşabilirsiniz. Bunların tek bir sebebi akü olabilir. Bunun için akünüzü de kontrol etmenizde fayda var diyelim. Bu arada aracımızın aküsünün de zayıf olduğu tanısına vardık arkadaşlar. Yaptığımız kontrollerde cihazımızın da söylediği gibi akü voltajının düşük olmasından kaynaklı arıza kodlarımız mevcut. Bunları cihazımızla resetleyeceğiz. Şu an motor arıza işaretimize yoğunlaşacağız. Yani hava kütle ölçer sensörümüzü söküp bir bakacağız arkadaşlar. Şimdi hep birlikte sökelim ve görelim. Evet arkadaşlar, hava kütle ölçer sensörümüz görmüş olduğunuz şu kısımdan ölçüm yapıyor. Bu sensör motora giren hava miktarını ölçümlüyor. Aynı zamanda havanın hızını, miktarını ve ısısını ölçüyor. Bunu da belirtelim arkadaşlar. Şimdi sensörümüzü temizleyeceğiz ve yerine takacağız. Arıza kodlarımızı tekrar sileceğiz, değerlendireceğiz arkadaşlar. Evet, Brake Cleaner fren balata temizleme spreyi ile sensörümüzün temizliğini gerçekleştirdik. Bu sprey aynı zamanda genel amaçlı temizlik spreyidir arkadaşlar. Kullanabilirsiniz. Sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Şu an hava akış sensörümüzü temizledik ve montajını yaptık. Şimdi bir diğer arızamız olan ünlem işaretine bakacağız arkadaşlar.
Evet, videonun başında göstermiş olduğum ünlem işareti arkadaşlar arka fren balatalarımızın bitik olduğu anlamına geliyor. Siz de bu işareti görürseniz bilin ki fren balatalarınız bitmiştir. Hatta bakın sensörümüz şu şekilde kopmuş. Bu sebepten dolayı da ekranda dikkat ünlem işaretini alıyoruz arkadaşlar. Hemen balatalarımızı çıkartalım. Bakın balatalar bitmiş. Normalde bu sensör nasıl çalışır? Bunun çalışma prensibinden de bahsedeyim biraz. Arkadaşlar çok detaya girdik. Biraz içerik uzun oldu ancak faydalı bilgiler olduğunu düşünüyorum sizin adınıza. Normalde bu sensör şu kısmı sağlam bir şekilde oluyor arkadaşlar. Aynı bu gördüğünüz yüzeyle dümdüz oluyor. Balatalar aşınmaya başladıkça, balatalar bittikçe, diske yaklaştıkça bu sensör diske sürtmeye başlıyor arkadaşlar iç kısımdan. Diske sürtmesi sonucunda bu sensörün ucu kopuyor, bozuluyor ve devreyi tamamlayamadığı için ekrandan dikkat işareti veriyor arkadaşlar. Şimdi bu balatalar değişecek. Aynı zamanda sensörümüz değişecek ve arıza lambamız sönecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızın işlemlerini gerçekleştirdik. Şöyle genel olarak kabaca özetlemek gerekirse ekranda beliren motor arıza işaretimiz hava kütle ölçer sensörümüzden çıktı. Bunun temizliğini ve hata kodu silme işlemini yaptık. Bu sorunu giderdik. Dikkat işareti de fren balataları bitik olduğu için veriyordu. Bu sorunu da giderdik arkadaşlar. Ve cihazımızın göstermiş olduğu diğer arızalar içinde şu yorumu yapabiliriz. Müşterimizin bize ilettiği aracın aküsünün zayıf olduğu ve marş basmakta zorlandığını, araca yeni akü alması gerektiğini belirtti. Bu sebepten dolayı da diğer arızaları verdiğini düşünüyoruz. Aküsünü müşterimiz değiştirecek ve sonrasında tekrar aracı cihaza bağlayacağız. Bu hata kodlarını da değerlendireceğiz. Videomuz bu kadar da umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.